Çanakkale içinde aynalı çarşı.
Çanakkale içinde aynalı çarşı.
Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Of gençliğim eyvah.
Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Of gençliğim eyvah.
Çanakkale içinde bir uzun selvi.
Çanakkale içinde bir uzun selvi.
Kimimiz nişanlı, kimimiz evli. Of gençliğim eyvah.
Kimimiz nişanlı, kimimiz evli. Of gençliğim eyvah. Çanakkale içinde bir kırık testi. Çanakkale içinde bir kırık testi.
Analar babalar ümidi kesti. Of gençliğim eyvah. Analar babalar ümidi kesti. Of gençliğim eyvah.
Çanakkale üstünü duman bürüdü. Çanakkale üstünü duman bürüdü. 13. Ordu harbe yürüdü. Of gençliğim eyvah.
Ordu harbe yürüdü, of gençliğim eyvah.
Çanakkale boğazı dardır geçilmez.
Çanakkale boğazı dardır geçilmez.
Kan olmuş suları bir tas içilmez. Of gençliğim eyvah. Kan olmuş suları bir tas içilmez. Of gençliğim eyvah.
Sana evlat acısı yaşattığım için affet beni anne. Biliyorum bana kızmıyorsun. Ama içinde yanan ateşle ağıt yakıyorsun anne. Ana yüreği işte bu. Biliyorum. Yüreğinde kocaman bir kor yanacak bundan sonra. Bayramların bayram olmayacak bensiz. Mezarımın başında geçireceksin tüm bayramlarını. Mezar taşımı temizleyeceksin gözyaşlarını. Düşman işgaline uğramasın bu topraklar anne. Dayan annem dayan. Ben seni şehitler arasında bekleyeceğim. Ah koca babam. O koca yüreğinde ateş yaktığım için affet beni baba. Vatan sağ olsun derken sesin titreyecek biliyorum baba. Bayrağımıza bakarken vatan sağ olsun diyeceksin tekrar tekrar. Çocukluğumda bana anlattığın Çanakkale şehitlerine senden selam götüreceğim. O koca yürekli baba.
Beni affet taze gonca gülüm, hayat arkadaşım. Seni genç yaşta dul bıraktığım için ben şehit oldum, sen şehit eşi. Dünya hayatında yokluğumun acısını yaşayacaksın belki. Tabutumun başında ağlarken doyamadım sana yiğidim diyerek gözyaşlarını damlattığın tabutuma. Ben sana doydum mu sanıyorsun? Ya senin namusuna leke getirecek alçaklar ülkemi işgal etseydi? İşte o zaman ben gerçekten ölmüş olurdum. Ah güzel yetim çocuklarım. Sizi yetim bıraktığım için beni affedin evlatlarım. O küçük ellerinizi tutup yanaklarınıza bir öpücük daha kondurmak için neler vermezdim. Kokunuz burnumda tüterken şehitlik nasip oldu. Size doyamadım. Sen beni öldü sanma oğlum. Şehitlere ölü demeyin diyen Allah bize ölmeden önce yerimizi gösterdi. Orayı görsen sen de bir an önce şehit olmak istersin. Seni orada bekleyeceğim oğlum. İnşallah sen de şehit olursun. Kolay mı bırakıp gittim sizi sanıyorsunuz? Hepiniz gözümün önünden geçtiniz. Ben sizi nasıl bırakıp giderim diye düşünürken Hazreti Peygamber'i gördüm. Anne, ellerini açmış beni bekliyordu. Ruhumu teslim ederken gideceğim yer gösterildi bana. O ne güzellik, cennete uçtuğumu anladım. Bakmayın siz cesedimin kan revan içinde kaldığına. Hiç acı çekmedim ben. Dünyada şehitlerden başka hiç kimsenin yaşayamayacağı kadar rahat bir ölüm yolculuğu yaptım. Milletime söyleyin, beni fatihasız bırakmasınlar.
Türk milletinin karakteri yüksektir. Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir.
<laughs>